Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel örgü modeli anlatacağım arkadaşlar. Bebek örgülerine, yetişkin örgülerine hepsine kullanabileceğiniz bir model. Ajurlu bir model olacak arkadaşlar. Yazlık örgülerinizi de kolaylıkla tercih edebileceğiniz bir model. Şöyle ben biraz zemin hazırlığı yaptım arkadaşlar. Bir ters bir düz lastik yaptım. Siz istediğiniz lastiğin üzerine uygulayabilirsiniz. Modelim arkadaşlar 6 ilmek artı 5 ilmek olacak şekilde ayarlanıyor. 3, 6, 3, 5. Yani altının katları artı 5 tane ilmek şeklinde ayarlamamız gerekiyor arkadaşlar. Ben dediğim gibi ilmeklerimi hazırladım. Kenar lastiğimi yaptım arkadaşlar. Şimdi model kurulumunu birlikte yapalım. Örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ilk sırası arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Bir tane artış yaptım. Şu iki ilmeği şöyle sağa doğru çevirerek sağ şişme alıyorum. Örmüyorum arkadaşlar. Sadece sağ şişme aldım. Sonraki ilmeğimi bir tane düz ördüm. Şuradaki iki ilmeğimi arkadaşlar, şu iki tane örmeden atlattığım ilmeğimi batamadım. Şöyle tutup bu tek ilmeğin üzerinden atlatıp boşta bırakıyoruz. Bu şekilde bir artış yapıyoruz. 3 tane düz örüyoruz. 1, 2, 3. Bir artış yaptım yine. Şu iki tane ilmeğimi yine bu sağ kesme yapar gibi bu şekilde sağa doğru battım. Çıkardım arkadaşlar. Bir tane düz ördüm. Bu iki ilmeği ikisini birlikte batıp şu tek ilmeğin üzerinden atıp boşta bırakıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. Bundan sonra tekrar bir artış yapıyoruz. 3 tane düz. 1, 2, 3. Bir artış yaptım yine. 2 ilmeğimi sağa doğru aldım. Örmeden sağ şişme aldım. Bir tane düz ördüm. Bu iki ilmeğimi tek ilmeğimin üzerinden atıp boşta bıraktım. Bir artış yaptım. 3 tane düz örüyorum yine. Bir artış yapıyorum. Şu ilmeklerimi yönünü çevirecek şekilde bu şekilde batıp örmeden sağ şişme alıyorum. Bir tane düz ördüm.
Bu iki tane ilmeğimi bu tek ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Şurada katına girmişim. Şunu düzelteyim. Bu şekilde atıp boşta bıraktım. Bir artış yaptım. 3 tane düz ilmeğimi örüyorum. 1, 2, 3. Kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. İlk sıram bu şekildeydi arkadaşlar. Modelimin ikinci sırası arka yüzündeyim. Hepsini ters olarak örüyorum. Örgümün ön yüzünde kaydırma işlemi yapacağız. Onun dışında aynı, herhangi bir değişiklik yok ama sadece kaydırma yapacağız. Arkada hepsini ters olarak örüyorum. Evet, kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Örgümün ön yüzündeyim. Dediğim gibi burada şimdi kaydırma yapacağım. Modelimin 3. sırası. İlk ilmeğimi örmeden aldım. O ilmeğim gidiyor. Şunu tutayım bir. Şurada 3 tane ilk başta düz örmüştüm arkadaşlar. Şimdi bir artırma yapıp modelimi bu 3 ilmek üzerine kuruyorum. 2 ilmeğimi sağ şişme aldım. Bir tane düz ördüm. Bu iki ilmeği tek ilmeğin üzerinden atlatıp bu şekilde boşta bıraktım. İki ilmeğimi örmeden aldığım için arkadaşlar iki tane azaldı. Onun için burada bir dolama yaptım. Bitiminde bir dolama daha yapıyorum. Şimdi şu az önceki model yaptığım ilmekler, bu üçünü düz örüyorum. 1, 2, 3. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi bu şekilde sağ şişme aldım. Bir düz ördüm. Bu iki ilmeği tek ilmeğin üzerinden atlatıp boşta bıraktım. Bir artış yaptım. 3 düz örüyorum. Yani az önceki ön sırada yaptığım işlemin aynısı. Ama sadece kaydırma işlemi yapmış oldum. Yine bir artırma yaptım. 3 düz örüyorum. Bir artırma yaptım. 2 ilmeğimi birlikte yönünü çevirip diğer şişimi alıyorum. Bir düz ördüm.
İlmekleri boşta bıraktım. Bir artış yaptım. 3 tane düz ördüm. Yine bir artış yapıyorum. 2 ilmeğimi sağ şişime aldım. Düz ördüm. Bu iki tane ilmeğimi bunun üzerinden boşta bıraktım. Bir artış yaptım. Bunu unutmayın arkadaşlar. Artış da yapıp kenar ilmeğimi örüp modelimin 3. sırasında tamamladım. Ajurlarım oluşmaya başladı. Arka sırayı da örünce biraz daha net belli olacak. Arkada yine hiçbir işlem yapmadan hepsini ters olarak örüyorum. Şimdi önde yine ilk modelde yaptığımız işlemi yapacağız. Yani kaydırma yapılmış hali. Şu başa geçeyim. Detaylı anlatacağım. Evet, sıramı tamamladım. Örgümün ön yüzündeyim. Şimdi yine 3 ilmeği düz örüp şu 3 ilmek üzerinde de model kurulumunu yapacağız. Yine kaydırma yapmış olacağız yani. Bunu da yapalım birlikte. İlk ilmeğimi örmeden aldım. 3 tane düz örüyorum. 1, 2, 3. Bir artış yapıyorum. İkisini birlikte sağa doğru bir kata girdim yine. Düzelttim. Sağ şişime aldım. Düz ördüm. Şu iki ilmeğimi şu tek ilmeğimin üzerinden boşta bıraktım. Bir artış yaptım. 3 düz örüyorum. Bir artış yapıyorum. Aynı işlem yani arkadaşlar. Sadece kaydırma yapıyoruz. Bu sıramı da tamamlayayım. Bir düz ördüm. Bu iki ilmeği tekli ilmeğimin üzerinden atlatıp bir artış yaptım. 3 tane örüyorum. Bir artış yaptım. İkisinin yönünü değiştirerek sağ şişimi aldım. Bir düz ördüm.
Bu iki ilmeğimi yine boşta bırakıyorum. Bir artış yapıyorum. 3 düz örüyorum. Bir artış yaptım. İkisinin yönünü çevirerek sağ şişimi aldım. Bir düz ördüm. Tekli ilmeğin üzerinden boşta bırakıp bir artış yaptım. 3 düzü örüp kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Bu şekilde arkadaşlar şöyle göstereyim. Ajurlarım oluştu. Böyle gayet şık bir model. Böyle arkadaşlar. Dediğim gibi bebek örgülerinde, yetişkin örgülerinde kullanabilirsiniz. Yazlık iplerle yazlık modelleri de çok yakışacak bir model arkadaşlar. Bu şekilde benim bir ön çalışmam vardı. Onu göstereyim size. Şöyle mavi bir ipten ördüm. Gördüğünüz gibi gayet güzel gözüküyor. Arkadan görünümü bu şekilde arkadaşlar. Bu arada ben ipimden bahsetmeyi unuttum. Bu videoda kullandığım ip Nako Elite Baby arkadaşlar. Şişim 4 numara. Bu maviden ön çalışma yaptığımda biraz daha ince bir ip arkadaşlar. Bu şey Kartopu Baby One gibi bir ip. Ama tam o değil yani, farklı bir marka ama inceliği onun gibi. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.